Herkese merhabalar arkadaşlar. Parakas kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere daha önce de tanıtmış olduğum Honeygain internet üzerinden para kazanma sisteminden para çekimi yapacağız. Yorumlarda birçok arkadaşımız nasıl para çekilir, nasıl kazanırız, bununla ilgili sorular sormuşlar. Bugün sizlere para çekiminin nasıl yapılacağını bakiyem tamamlandığı için gösterebileceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir kripto borsa hesabınız olması gerekiyor. Ben B T C Türk Pro'yu kullanacağım. Siz isterseniz Binance hesabınızı ya da Paribu'yu, başka istediğiniz hesaplarınızı da kullanabilirsiniz. Ben B T C Türk Pro'yu kullanacağım arkadaşlar. B T C Türk Pro'dan şurada Bitcoin hesabım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada Bitcoin yazıyor. Bitcoin'de hiç Bitcoin'im yok gördüğünüz üzere. Buradan yatıra tıklıyorum. Yatıra tıkladım. Ee, Liquid diyor, Bitcoin diyor. Şimdi Honeygain'den ilk önce şuraya girelim. Request Payout diyoruz. Bekliyoruz. PayPal'dan, e, JumpTask'tan bir de Bitcoin olarak bize çekim olabileceğini söylüyor ve e, Bitcoin'de yüzde yedi kesim yapıyormuş arkadaşlar. PayPal'da e, yüzde on beş, JumpTask'ta da e, yüzde yirmi bonus veriyormuş çekim yapınca. E, biz JumpTask'tan yapmayacağız. Bitcoin'den yapacağız arkadaşlar. E, Bitcoin hesabımızı şöyle şurada standart Bitcoin adresi alıyoruz. Şuna tıklıyoruz. Kopyala. Bitcoin'i seçiyoruz. Your wallet key diyor. Yapıştıralım. Biz şuradan yeni bir çeviri yapalım. Ne yazıyormuş en azından düzgünce okuyalım. beş gün içinde ödenecektir diyor. Tamam. Şimdi ödemeyi onayla diyoruz. E-postama kod gelecek. Ben onu hemen oraya yazıyorum arkadaşlar. Ondan sonra videoya tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, e-postama gelen kodu buraya yazdım. Kodu gönder diyorum. Bekliyoruz. beş iş günü içinde yatacağını söylüyor. E, Bitcoin hesabıma tamam diyorum. Bize tekrar ana sayfaya atıyor. Aynen. Böyle çekim talebinde bulunmuş olduk arkadaşlar. beş iş günü içinde hesabımıza da yatacak arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok para kazanma videoları istiyorsanız bunları yaparsanız size daha çok para kazanma videoları çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.